Günlerden bir gün masal yolda yürürken hakikate rast gelmiş. Masalın üzerinde böyle kat kat renkli süslü kıyafetler varmış. Bin bir koku sürünmüş. Her tarafında böyle tüylü parlak mücevherler takmış takıştırmış. Bu da yetmezmiş gibi böyle giysilerinin eteklerinden ziller, çıngıraklar sallanıyormuş. Ve tabii ki bu hali görülmeye değermiş. Her bir adım atışında şıngırtılı, cazibeli bir müzik eşlik ediyormuş adeta kendisine. Buna karşın hakikatin hali pek acıklı görünmekteymiş. Üstünde başında eskilikten rengi solmuş yamalı giysiler, ip ince ve bakımsız, yalnız başına yürüyormuş hakikat. Masal her zamanki gibi güler yüzle selam vermiş hakikate. Bu ne haldir dostum? Sen ki koca hakikatsin. Neden böyle perişan ve yalnız gezmektesin? Hakikatte masalı selamlamış ve cevap vermiş. Ne yapmalıyım ki? İnsanlar benden kaçmaktalar. Hangi evin kapısını çalsam yüzüme kapanıyor. Kimse beni görmek istemiyor. Baktım kendimi sevdiremiyorum. Böyle avare dolaşıyorum uzun zamandır herkesten uzak. Olur mu hiç öyle şey demiş masal. Sensiz kayıptadır insanlar. Ve üstündeki giysilerin, seslerin, çıngırakların bir kısmını çıkartıp hakikate hediye etmiş. Bak gör demiş, bu yeni imajınla herkes seni nasıl sevecek? Kapılar açılacak artık sana ve anlaşılmama derdin kalmayacak bundan sonra. Gerçekten de masalın giysilerine bürünen hakikat böylece insanlarla daha kolay arkadaşlık kurmaya başlamış. Ve o günden sonradır ki aramızda kabul görmeye başlamış.